Evet, merhabalar. Migros yine rengarenk Migros'tayız. Bugün mavi çiçeğini gördüm Migros'ta. Satışa sunulmuş. Yeni gelmiş. Onu size görüntülemek istedim. Fiyatı 27 lira 60 kuruş. Ve diğer çiçeklerde de indirim devam etmekte. Ve haftanın çiçeği yeni yine cam güzeliymiş. 12.90'mış fiyatı ve diğer bütün çiçeklerde farklı farklı indirimler var. Ben de size bunu görüntülemek istedim. Kanalımıza abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizleri takipte kalın. Çok teşekkür ederim.
Seher, burada da çiçekler var. Ne alacaksın? Kedi şeyi mi?